Öncelikle konuklarımıza, arkadaşlarımıza ve izleyicilerimize sevgilerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Ankara yani seçim atmosferine fiilen girmiş vaziyette ve her şey, her hamle seçimi önceliyor, seçime yönelik. Siyasi partilerin karargahlarında seçim hazırlıkları tam gaz ilerliyor. Millet İttifakı olarak tanımlanan Altılı Masa'da onun ittifaka dönüşüp dönüşmeyeceği ya da ittifak içi ittifak olup olmayacağı değerlendiriliyor bir yandan. Öte yandan seçim güvenliğine ilişkin çalışmalar devam ediyor. Altılı Masa'nın bu konularda görevli genel başkan yardımcıları toplantı üstüne toplantı yapıyor. İllerden bilişimden sorumlu il temsilcileri Ankara'ya davet ediliyor. Gelecek ve Deva online eğitim vermeye devam ediyor. Seçim güvenliğine ilişkin çalışmalar bu şekilde. Bir de 14'ünde 14 Kasım Pazartesi günü Altılı Masa'nın yapacağı toplantıya hazırlık tüm hızıyla devam ediyor. Gündemde bunlar var. Öte yandan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ı masaya davet etmesi, parti genel merkezinde ziyaret edip bu daveti bizzat iletmesi, sonrasında da bunu masaya taşıyacağını beyan etmesi. Bunun karşısında başta Saadet, Gelecek ve Deva olmak üzere kimi ittifak bileşenlerinin ya masa yol aldı, raporlar hazırlandı, politik metinler oluşturuldu, ortadan yandan giriş nasıl olacak diye yakınmaları ve çekincelerini dile getirmeleri. Ama Meral Akşener'in de masada daha güçlü olabilmek için yanına bir kendisini destekleyecek bir partiyi katmak ve tutmak yolundaki talebi var. Bunları teker teker açacağız. Anayasa değişikliği gündemde. Başörtüsü için Kemal Kılıçdaroğlu'nun yasa değişikliği yapalım, başörtüsü yasağı bizim iktidarımızda başörtüsüne yeniden yasak gelmeyeceğine ilişkin bir yasal güvence tanımlayalım. Çıkışı sonrası AKP'nin gelin bunu anayasaya yazalım çıkışı var. Buradan kendine bir siyasi pay çıkarma ve siyasi fayda çıkarma çabası var. Bu amaçla Bekir Bozdağ'ın, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın dün partileri ziyaret etmesi ve bu konuda düşüncelerini beyan etmesi ki ilginçtir, hala ortada bir metin yok, sadece niyet var. Ve bunun üzerinde biraz tepinip kendilerine oy devşirmeye çalışacakları gözleniyor. Ama burada bu açılan bu tartışmada PKK-HDP ilişkisi üzerinden de AKP içi tartışma başladı enteresan bir şekilde.
Yani siz HDP'yi PKK'nın siyasi kanadı olarak görüyorsanız ve suçluyorsanız aynıleştirdiyseniz diye bir tweet de vardı. Bugün Şamil Tayyar'dan geldi. O çok enteresandı. O tartışmayı Mehmet Metiner başlattı ama devam ediyor. Yani siz eğer PKK'nın siyasi uzantısı olarak görüyorsanız niye ziyaret ettiniz? Ziyaret edip anayasa değişikliğine destek isteyecekseniz niye PKK ile aynıleştirdiniz gibi meşru sorularla kendi içlerinde bir tartışmadır yürütüyorlar. Tabii haftaya damga vuran, önümüzdeki günlere de çok sıkça tartışılacak olan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu konusundaki çıkışı. Uyuşturucu baronlarına Türkiye'de dolaşma, serbest dolaşma iznini iktidarın verdiği, kara paranın aklanması yoluyla ki varlık barışları aracılığıyla getirilen kara paranın da cari açığın kapatılmasında kullanıldığına ilişkin iddiaları var. Rüşvetin belgesi çıktı ortaya. Yani Devlet Demiryolları Genel Müdürü Süleyman Karaman'ın, şimdi AKP milletvekili, bir Ahmet Ergün, Türgev'in eski başkanı, iş adamı Ahmet Ergün'le yaptığı bir 5 milyon dolarlık rüşvet anlaşması var, taahhütnamesi var. Aylık birer milyon dolarlık taksitler halinde para ödeyeceğini beyan ediyor. Ve buna ilginçtir, belge dolaşıma çıktıktan sadece ve sadece 7-8 saat sonra yayın yasağı, ya daha doğrusu erişim engeli getirilmesi var.
Erişim engeli, evet.
Ve derin bir yoksulluk meselesi var. Ben aslında Hacer Fogo'nun attığı bir tweet üzerinden bu meseleyi değerlendirmeyi doğru buluyorum. Okulda beslenme saatinde bir kız çocuğunun yanındaki arkadaşından yiyecek isterken kurduğu cümle var. Can yakıcı bir cümle. Bana yiyeceğinden bir parça verirsen ben de saçımdaki en sevdiğim tokayı sana veririm diye böyle yürek yakan, sızlatan bir paylaşım vardı. Ki muhalefetin bunun üzerinden gitmesi ve bunu öne çıkarması, görünür kılması, okullarda beslenme saatinde çocukların teneffüse çıkmaları, beslenme çantaları boş olduğu için, bir şey götüremedikleri için. Orada daha vahimi kız çocuklarının pet kullanımı konusunda karşılaştıkları güçlükler, kokma olasılığı ya da işte başka sayıklarla pet bulamadıkları için okula gidemeyen kız çocuklarının dramından söz ediliyor. Yani Türkiye'nin gerçek gündemi galiba burasıydı, uyuşturucuyla beraber, rüşvetle beraber. Geri kalanı seçime yönelik hamleler. Bütün Ankara'da öne çıkan bu haftanın başlıkları bunlar. Bunları teker teker açtığımızda konuyla ilgili olarak da değerlendirmeler yapmaya çalışacağım.
Evet, teşekkür.